Merhaba arkadaşlar, 22. föydeyiz. Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı'na geçtik. Şimdi devletin yönetim yerinden başlarsak Topkapı Sarayı ile arkadaşlar başlangıcı yapıyoruz. Şimdi Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'nin idari merkezi aynı zamanda. Burada arkadaşlar hem devlet adamı yetiştiriliyor, hem padişahın özel hayatı burada geçiyor, hem devlet işleri burada görüşülüyor. Yani Topkapı Sarayı bu bakımdan çok yönlü bir saray diyoruz. İlk saray arkadaşlar 2. Padişah Orhan Bey döneminde Bursa'da yapılmış Bey Sarayı. Daha sonra 3. Padişahımız 1. Murat devletin başkentini Edirne'ye taşıyınca burada Edirne Sarayı'nı yaptırmış. Fatih Sultan Mehmet de arkadaşlar Topkapı Sarayı'nı yaptırıyor diyoruz. Topkapı Sarayı arkadaşlar 1478'de tamamlanıyor ve yaklaşık 400 yıl boyunca devletin yönetim merkezi Topkapı Sarayı olarak kullanılıyor diyoruz. Şimdi Topkapı Sarayı'nın özelliklerine baktığımda burada bir harem kısmı var, bir birun, bir de enderun kısımları var. Burada padişahın ailesiyle beraber bulunduğu yere ben harem diyorum. Bunun dışında arkadaşlar sarayda ne oluyor? Padişah tahta çıkış törenini burada yapıyor. Bayram kutlamaları, elçi ağırlamaları, işte devlet adamın yetiştirilmesi, bunları hep göreceğiz. Divan toplantıları hepsi arkadaşlar bu Topkapı Sarayı'nda gerçekleşiyor diyoruz. Şimdi sarayın yapısını incelersek. Harem dediğimiz bir kısım var arkadaşlar. Enderun dediğimiz bir kısım var. Birun dediğimiz bir kısım var. Yani 3 kısım ve bunların arasında bulunan kapılar var arkadaşlar. Bir de giriş kapısı var. Şimdi Bab-ı Hümayun giriş kapısından başlarsak en dış kapı arkadaşlar. Babüsselam kapısı da Birun kısmından başlıyor arkadaşlar. Babüssade'ye kadar da devam eden kısma ben Babüsselam kapısı diyorum. Devam ediyorum. Bir de Babüssade kapımız var. Bu da arkadaşlar Enderun kısmının başladığı kısım olarak karşımıza çıkıyor. Şurada da kısımlarını vermiş. Bunları arkadaşlar incelersiniz Topkapı Sarayı'nın içeriye. Şimdi Birun'dan başlarsam arkadaşlar Topkapı Sarayı'nın Birun kısmında ne oluyor? Bir kere devlet işleri, devlet meseleleri burada görüşülüyor arkadaşlar. Burada işte hem hizmetliler var hem Divan-ı Hümayun, yani devletin devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yer arkadaşlar Birun kısmında bulunuyor. Hem de altı bölük halkı dediğimiz askerler de Birun kısmında bulunuyor diyoruz. Elçiler de hatta arkadaşlar burada kabul ediliyor. Geliyorum Topkapı Sarayı'nın diğer bir kısmı. Birun'u gördük. Enderun kısmı. Bu da arkadaşlar Birun dış saray demek, Enderun da iç saray demek. Burada arkadaşlar ne buluyor? Kutsal emanetler, devlet hazinesi burada.
Burada arkadaşlar Enderun Mektebi bulunuyor. Enderun Mektebi demek ne demek? Devlet adamı yetiştirmek üzere açılan bir okul arkadaşlar. Bunun özelliği ne? Devşirme kökenli çocuklar alınıyor arkadaşlar. Yani bunlar Türk değiller. Gayrimüslimlerin çocukları alınıyor. Küçük yaştan itibaren ilk önce Türk İslam kültürü öğretiliyor. Sonra yeteneklerine göre ya asker oluyorlar veya arkadaşlar Enderun Mektebi'ne geliyorlar. Bu olaya da biz çıkma diyoruz. Yani siz Enderun Mektebi'nde devşirme kökenli kişilerin eğitim gördüğünü unutmayın. Neden eğitim görüyorlar? Devlet adamı olmak için eğitim görüyorlar diyoruz. Bunlardan sonra mesela karşımıza arkadaşlar sadrazam olarak, vezir olarak çıkabiliyorlar. Şimdi örnek 1'e baktığımda Osmanlı İmparatorluğu'nda devşirme yöntemiyle toplanan çocuklardan saraya alınanlar aşağıdakilerden hangisinde eğitilmiştir? Biz devşirme çocukların nerede eğitildiğini söyledik. Devlet adamı olmak amacıyla Enderun Mektebi'nde eğitildiğini gördük. Enderun Mektebi de sarayın Enderun kısmında bulunuyor diyoruz. Şu not kısmında vermiş arkadaşlar. Enderun Mektebi ilk defa 2. Murat döneminde kurulmuş. Bunlardan arkadaşlar yeteneklerine göre olan kişilerin mesela askeri yetenekleri varsa Yeniçeri Ocağı'na alınıyorlar. Onun dışında arkadaşlar yeteneklere bakıldığında da devlet adamı yetiştirmek için kullanılıyorlar. Enderun Mektebi'ni alınıyorlar diyoruz. Sarayın diğer bir kısmı, üçüncü kısmı arkadaşlar. Birun dedik, Enderun dedik ve geliyorum harem kısmına. Harem kısmı arkadaşlar padişahın evi olarak düşünün. Bu özel hayatının geçtiği bölüm burası diyoruz. Buraya arkadaşlar hanedan dışı üyeler, yani aileden olmayan hiç kimse buraya arkadaşlar giremiyorlar. Haremde en güçlü kişiler de kim? Valide Sultan, yani padişahın annesi arkadaşlar ve savaş esiri onlar alınarak cariyeler de hareme getiriliyorlar. Burada arkadaşlar harem dediğimizi de aynı Enderun'un içi gibi düşünebilirsiniz. Enderun'un içinde ne var? Enderun Mektebi. Haremin içinde de arkadaşlar bir okul var. Eğitim yeri olarak da kullanılıyor. Buradaki cariyeler, buradaki kadınlar arkadaşlar ne yapıyorlar? Eğitimden geçiyorlar arkadaşlar. Daha sonra da buradakiler arkadaşlar ne oluyor? Devlet adamlarıyla evlendiriliyorlar diyoruz. Bir de şehzadeler, yani padişahın çocuklarının eğitim gördüğü yerler var. Oraya da biz ne diyoruz? Şehzadegan Mektebi diyoruz. Yani şehzadeler burada eğitim görüyorlarmış. Peki Osmanlı ailesinden başka kimler yaşıyor diye bakarsak görevlilerine. Şehremini dediğimiz arkadaşlar bu ne yapıyor? Devletin binalarının bakım ve tamirini yapıyor. Hekimbaşı adı üstünde ne yapıyor? Doktor arkadaşlar. Müneccimbaşı arkadaşlar. Astroloji ve kehanet işlerine bakıyor.
Darphane emiri ne yapıyor? Darphaneye sevk ediyor. Yani para basılan yerin başında bulunan kişi. Matbaa amiri arkadaşlar. Aşçıların başı, saray mutfağında aşçıbaşı diyoruz. Emiri alem arkadaşlar, bayrak, sancaktar, mehterhane bunların başı arkadaşlar. Kapıcılar kethüdası da ne yapıyor? Bir resmi dairede görüşülecek bir iş varsa bunu takip eden memur kapıcılar kethüdası oluyor. Bostancılar, bu padişahın bostanlarının ekip biçilme işine bakan kişilerin başında bostancıbaşı bulunuyor. Bunun dışında çaşnigirbaşı, çeşniden aklınıza gelsin sofra, yemek işlerine bakan. Ehli hiref, sanatçılar arkadaşlar. Sarayda bulunan sanatçılara verilen isim ehli hiref. Çavuşbaşı, Divan-ı Hümayun'da yani devlet işlerinin görüşüldüğü yerdeki çavuşların amiri. Has odabaşı, padişahın odalarının hizmetini gören kişinin başı. Silahtar ağa neye bakar? Silahlara bakıyor, bakım ve onarımını yapıyor. Çuhadar ağa padişahın kaftan kürklerine bakıyor. Rikaptar padişahın çizme ayakkabılarına bakıyor. Tülbent ağası padişahın sarık ve çamaşırlarına bakıyor. Kapı ağası da sarayın arkadaşlar genel sorumlusu olarak karşımıza çıkıyor diyoruz. Bunlar bizim sarayımızdaki görevliler. Ve geliyorum arkadaşlar sarayda Birun kısmında ne bulunuyor dedik? Divan-ı Hümayun bulunuyor dedik. Divan-ı Hümayun'a baktığımda ilk defa Orhan Bey döneminde divan olarak kuruluyordu. Divanın özelliği arkadaşlar nedir? Devlet meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdir. Daha sonra ne olacak? Divan gelişmeye, üye sayıları artmaya başlayacak diyoruz. Şimdi bunlar arkadaşlar sarayda kubbe altı denilen yerde toplanıyor divan toplantıları. Normalde her gün toplanırken Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren haftada 4 gün toplanmaya başlıyorlar. Ve Fatih Sultan Mehmet'e kadar bu Divan-ı Hümayun'a padişahlar başkanlık ederken Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor? Bundan sonra veziri azamlar yani sadrazamlar Divan-ı Hümayun'a başkanlık yapacak diyor. Divan-ı Hümayun'un devlet işlerinin görüşülmesinin dışında başka bir görevi daha var. Yüksek mahkeme görevi görüyor arkadaşlar. Halk eğer kadıların verdiği mahkeme sonuçlarından memnun kalmıyorlarsa ne yapıyorlar? Divana geliyorlar ve şikayetlerini burada anlatıyorlar. Burada görüşülüp karara bağlanıyor. Bu özelliğiyle yüksek mahkeme özelliği göstermiş oluyor. Sorumuza baktığımızda Osmanlı yönetiminde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı ve bugünkü Bakanlar Kurulu'nun görevini üstlenen kuruluş. Devlet işleri nerede görüşülüyordu? Divan-ı Hümayun'da arkadaşlar görüşülüyordu.
Geliyorum arkadaşlar divanda yer alan görevlilerimize. Bu divanın üyeleri kim, buralarda kimler bulunuyor diye baktığımda. Şimdi Vezir-i Azam ya da diğer adıyla arkadaşlar Sadrazam. Bunlar bu kişi arkadaşlar padişahın sağ kolu olarak düşünebilirsiniz. Padişahın mührünü taşıyor ve padişah ordunun başında sefere çıkmadığı zaman kim çıkıyor? Sadrazam çıkıyor. Hangi ünvanla çıkıyor? Serdar-ı Ekrem ünvanıyla ordunun başında sefere çıkıyor diyoruz. Vezirler bugünkü bakanlar gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da arkadaşlar sarayda Vezir-i Azam'ın yardımcıları. Yani vezirlerin en büyüğüne biz Vezir-i Azam, Sadrazam diyoruz. Onun yanındakilere vezir diyoruz. Bunu başbakan olarak düşünürseniz bunu da bakanlar olarak düşünebilirsiniz. İlk başta sayıları 2, sonra 4, sonra 7'ye kadar çıkıyor. Bu da bana neyi gösteriyor arkadaşlar? Devletin ne kadar büyüyüp genişlediğini, sınırların genişlediğini gösteriyor. Defterdar arkadaşlar adı üstünde bir şeyleri yazıyor. Neyi yazıyor? Gelir ve giderleri yazıyor arkadaşlar. Yani bu ekonomik, mali işlere bakıyor diyoruz. Bunlar da arkadaşlar iki kişilermiş. Bir Rumeli'de bir de Anadolu'da olmak üzere. Kazaskere geldiğimde Kazaskeri hem Adalet Bakanı hem de Eğitim Bakanı olarak düşünebilirsiniz. Bunlar hem kadı ataması yapıyor, bu yönüyle adalet yönetiminde işi olmuş oluyor. Hem de müderris yani öğretmen ataması yapıyor. Bu yönüyle de eğitim işinden sorumlu olduğunu görüyoruz diyoruz. Bunlar da arkadaşlar iki tane, hem Anadolu'da hem de Rumeli'de. Geliyoruz nişancılara. Nişancılar da arkadaşlar yazışmalara bakıyorlar. Toprakların kayıtlarını tutuyorlar. Padişahın tuğrasını çekiyorlar. Yani yazı işlerine bakan, iç dış yazışmaları yapan kişiye biz nişancı diyoruz. Diğeri kaptanı derya yani donanma komutanı arkadaşlar. Kanuni döneminde zaten ilk kaptanı derya Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. İlk divana katılan da Barbaros Hayrettin Paşa oluyor. Şeyhülislam, Reisül Küttab bunlar daha sonra arkadaşlar Divan-ı Hümayun'a katılmaya başlayacaklar. Şeyhülislamların görevi ne? Divanda alınan kararlar dine uygun mu değil mi? Bunun hakkında fetva veriyorlar. Reisül Küttablar ilk başta arkadaşlar nişancıya bağlı olarak görevlerini sürdürüyorlardı. Ama 17. yüzyıldan itibaren artık diplomasi önem kazandığı için Reisül Küttablar Dışişleri Bakanı görevi gibi çalışmaya başlıyorlar ve bu şekilde nişancıdan ayrı olarak divana katılmaya başlıyorlar diyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde şimdi zaten Osmanlı Devleti'nin başında kim var? Padişah var. Devletin sahibi padişah ve arkadaşlar devletin merkezi otoritesinin korunmasına önem vermişler. Bu yüzden Fatih Sultan Mehmet bir kanunname hazırlıyor. Bunun adı da Kanunname-i Ali Osman.
Burada arkadaşlar baktığımda Divan-ı Hümayun danışma organı niteliğinde. Bu ne demek? Yani son sözü söyleyen padişah demek. Padişah sadece Divan-ı Hümayun'a danışıyor ama kararı veren kim? Padişah. Yine merkezi otoritenin güçlü olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bunun dışında padişah değişince mesela devlet adamları da değişiyor ama değişirken kimin kontrolünde değişiyor? Padişahın kontrolünde değişiyor. Yani devletin merkezi sistemi önemli tutuluyor diyoruz. Yine merkezi otoriteyi korumak için veraset anlayışında, yani devletin yönetim anlayışında bazı değişiklikler yapıyorlar. Birinci Murat diyor ki önceden ülke hükümdar ve ailesinin ortak malı anlayışı vardı. Bu da çok fazla taht kavgalarına sebep oluyordu. Yani ailedeki tüm erkek üyelerin tahta geçmeye hakkı var anlayışı. Birinci Murat ne yapıyor arkadaşlar? Diyor ki ülke padişah ve oğullarının malıdır diyor. Yani ne yaptı? Diğer erkek üyeleri saf dışı bırakmış oldu. Merkezi otoriteyi biraz daha güçlendirdi. Fatih Sultan Mehmet bir değişiklik daha yapıyor. O da diyor ki oğulların da değil, ülke padişahın malıdır diyor. Yani arkadaşlar ne olmuş oluyor? Merkezi otoriteyi sağlamlaştırmış oluyor diyoruz. Ve kardeş katlini arkadaşlar Kanunname-i Ali Osman'a eklettiriyor. Böylelikle devletin merkezi otoritesini tamamen koruma altına almış oluyor. Şimdi kardeş katli meselesine girdiğimizde günümüz şartlarıyla değerlendiremeyiz. Çünkü bugünkü şartlara baktığımızda bize uygun gözükmüyor. Ama o dönemin şartlarına baktığımızda arkadaşlar devletin gidişatının, devletin devamının sağlanabilmesi için bu uygun görülmüş. Çünkü diğer erkek üyeler, mesela tahta bir padişah çıkıyor. Kardeşleri var. Bu kardeşleri isyan edebilir, farklı devletler tarafından koruma altına alınabilir ve farklı devletler o kişinin isyan etmesini sağlayabilir. Yani devletin merkezi otoritesine her türlü bozuluyor diye bunun önüne geçmek için arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet ne diyor? Kardeş katli vaciptir diyor. Bununla sadece güçlü olan kişi başa geçmiş oluyor diyoruz. Şimdi Fatih Sultan Mehmet başka ne yapıyor? Kanunname-i Ali Osman'da başka hangi değişiklikleri görüyoruz? Devşirme kökenli devlet adamlarını arkadaşlar göreve getiriyor daha çok. Yani Türk olmayanları. Bununla amacı ne? Kendi otoritesini artırmak. Bir de ne yapıyordu? Divan-ı Hümayun'a Fatih'e kadar padişahlar başkanlık yapıyordu. Fatih'ten sonra arkadaşlar, yani Fatih'ten itibaren artık vezir-i azamlar, yani sadrazamlar divanına başkanlık yapmaya başlıyor. Padişahlar ne yapıyor? Kubbe altında Divan-ı Hümayun toplanıyordu. Bu salonda Kasr-ı Adl denilen bir bölüm var arkadaşlar. Bu bölümden ne yapıyor? Toplantıları izliyor. Böylelikle padişah neyi göstermiş oluyor? Ben divanın üstünde bir gücüm diyor. Bunu göstermiş oluyor diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar Ne yapıyor? Haremden evlenme geleneği başlatıyor. Yani Türklerle değil de Türk olmayan kadınlarla artık padişahlar evlenmeye başlıyor diyoruz. Yine merkezi otoriteyi sağlamlaştırmak için ne yapıyor? Müsaadere sistemini uyguluyor. Müsaadere sistemin demek ne demek? Haksız yere mal ele geçirenlerin arkadaşlar mallarına el konuluyor devlet tarafından. Tabii ki bu daha sonra ne olacak? Gelenek haline getirilecek diyoruz. Müsaadere sistemini bu şekilde olduğunu unutmayın. Şimdi padişahın vasıfları neler olmalı? Ona baktığımda bir kere adaletli olacak. Halkına karşı dürüst ve merhametli olacak. Devlet adamlarını seçerken liyakatle seçecek. Yani kim o işi hak ediyorsa, o alanda yeteneği varsa o kişi o göreve getirilecek. Devlet yönetimindeki kişilere gerektiğinde danışılacak. Şimdi terfi, tayin işleri ne yapılacak? Titizlik gösterilmeli. Yani herkes kafasına göre birine tayin edip birine işinden edemez. Ve boş yere harcama yapmayacak, eğlencede de aşırıya gitmeyecek arkadaşlar. Bunlar padişahların vasıfları olarak karşımıza çıkıyor. Geliyorum şehzade eğitimine. Şehzadeler arkadaşlar ilk eğitime Bedi Besmele denilen bir törenle başlıyorlar Şehzadegân Mektebi'nde. Ve bunlar ne yapıyorlar? Pozitif bilimler derslerini görüyorlar. Bunun dışında askeri alanda da ne yapıyorlar? Dersler görmüş oluyorlar. İlim alanında da, yani din ilimleri alanında da yine dersler görüyorlar. 1. Murat'tan itibaren arkadaşlar sancağa çıkma sistemi var. Şehzadeler sancağa çıkıyorlar. Yani bu ne demek? Lala denilen şehzade öğretmenleriyle birlikte nereye gidiyorlar? Bu şehirlere, yani biz o dönemde oralara sancak diyoruz. Bu sancaklara gidiyorlar. Burada arkadaşlar yöneticilik yapıyorlar. Devlet yöneticiliği yapıyorlar. Ama para bastırma, hutbe okutma gibi yetkileri yok. Çünkü bu yetkiler sadece kimin? Padişahın. Yine amaç ne? Merkezi otoriteyi korumak. Şimdi bunlar şehzadelerin sancağa çıkma sisteminin uygulanmasındaki amaç ne arkadaşlar? Devlet tecrübesi kazanabilmeleri. Yani bunlar bir gün padişah olduklarında tecrübesiz olmasınlar, devlet yönetiminden haberdar olsunlar diye bu sistem uygulanmış. İkinci Selim'le arkadaşlar ne olmuş? En büyük şehzadeler sancağa çıkmış. Üçüncü Mehmet döneminde de ne oluyor? Sancağa çıkma usulü kaldırılıyor. Birinci Ahmet döneminde ne getirecek? Kafes sistemi, yani kafes uygulaması getirecek. Şehzadeler sancaklara çıkmayacaklar. Sarayda kapalı bir hayat yaşayacaklar. Bu da neye neden olacak? Tecrübesiz padişahların yönetime gelmesine neden olacak. Bu da merkezi otoriteyi bozacak diyoruz.
Sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi 2. Mehmet döneminde görülen gelişmelerden biri değildir? Kanunname düzenlenmesi var mıydı? Evet, kanunnameyi Ali Osman'ı düzenlemişti. O zaman A doğru, A'yı eledim. Topkapı Sarayı'nın yapılması. Evet, Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılıyor. B'yi eledim. Sahn-ı Seman medreselerinin kurulması. Bundan bahsetmedik ama arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde açılan medreseler. Buralarda eğitim görülüyor. Bu da doğru, C'yi eledim. Şehzadelerin sancağa çıkma usulünün kaldırılması. Bu yanlış arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde bu sistem devam ediyor diyoruz. Divan üyelerinin aldıkları kararları arz odasında padişaha sunmaya başlaması. Yani sadrazamlar başkanlık yapıyordu. Artık padişahlar divana direkt katılmıyorlardı. Etkinliğe geldiğimde ülke padişahın çocuklarının malıdır kuralını getiren, yani ülke ne demiştik? İlk veraset sisteminde değişikliği yapan kişi padişahın ve çocuklarının malıdır diyen 1. Murat olacak arkadaşlar. Sonra ülke padişahın diyen de Fatih Sultan Mehmet'ti. Kardeş katlini yasal hale getiren padişah Fatih Sultan Mehmet yani 2. Mehmet'ti. Sarayın en dıştaki kapısı arkadaşlar Bab-ı Hümayun kapısıydı. Şehzadelerin eğitim gördüğü yer Şehzadegan Mektebi'ydi. Osmanlı Devleti'nde en uzun süre yani 400 yıla yakın yönetim kısmı olarak kullanılan saray Topkapı Sarayı'ydı diyoruz. Şimdi konunun yine pekişmesi için birkaç sorumuza bakalım. Osmanlı Sarayı ile ilgili verilen bilgilerinden hangileri doğrudur? Devlet adamı yetiştirilmektedir. Evet, Enderun Mektebi'nde devlet adamı yetiştiriliyordu. Padişahların özel hayatının geçtiği yerdir. Evet, harem denilen kısımda. Devlet yönetim merkezidir. Burası da arkadaşlar Topkapı Sarayı'nın genel özelliğiydi. O zaman 1, 2 ve 3 Osmanlı Sarayı ile ilgili diyoruz. Yine başka sorulara bakacak olursak. 3'te verilen bilgiler Topkapı Sarayı'nın hangi kısmı ile ilgilidir? Devlet işlerinin görüşüldüğü kısım, altı bölük halkının bulunduğu kısım, divan toplantılarının bulunduğu kısım. Bunların hepsi arkadaşlar Birun denilen dış sarayda görüşülüyordu. Osmanlı Devleti'nde sarayda bulunan sanat erbabına biz ne diyorduk? Ehli hiref diyorduk. Yine birkaç soruya bakacak olursak. Osmanlı Devleti'nde vezir sayısı ilk başta 2 iken zamanla 7'ye kadar çıkmıştır. Bu duruma bakarak yargılarından hangilerine ulaşılır? Sınırlar genişlemiş mi? Evet ki bu yüzden sayılarını artırmışlar. Divanın iş yükü artmış ki sayılarını artırmışlar. Divanın devlet içindeki önemi azalmış diyemem arkadaşlar. Yine divanda bulunan kişilerin sayısı artırılıyor. Cevap C seçeneğimiz. İç ve dış yazışmalara bakan, fethedilen toprakların kaydını tutan, padişahın tuğrasını çeken nişancıydı arkadaşlar. Şehzadelerin eğitim aldığı yer Şehzadegan Mektebi'ydi.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritesini sağlamlaştırmak adına yaptığı uygulamalardan biri değildir? Kardeş katlini neden yasallaştırıyor? Taht kavgalarını azaltıp merkezi otoriteyi güçlendirmek için. O zaman A doğru, eledim. Müsaadere sisteminin uygulanması. Bu sistemle arkadaşlar haksız kazanç sağlayan kişilerin mal varlığına el konuluyordu. Böylelikle padişahın üstünde bir güç olması engellenmiş oluyordu. B'yi eledim. Padişahların haremden evlenmesi demiş. Bir kalsın. Devşirme kökenli devlet adamlarının görevlere getirilmesi. Bu da arkadaşlar ne demek? Yani Türklerin değil de devşirme, o yönetime gelemeyecek kişilerin göreve getirilmesi. Sancağa çıkma usulünün kaldırılması. Şimdi baktığımda padişahların haremden evlenmesi Türklerle değil de yine yabancılarla evlenmeleri neyi sağlayacak? Merkezi otoritenin güçlenmesini sağlayacak. C ve D biraz aynı tarzda. E'ye geldiğimde sancağa çıkma usulü kaldırılınca şehzadeler yönetim tecrübesi kazanamıyorlar. Bu yüzden de ne olacak? Devletin merkezi otoritesi bozulacak diyoruz. Siz de arkadaşlar konuyla alakalı tüm sorularınızı çözün. Konuyu dinlerken not almayı da unutmayın. Hepinize kolay gelsin.